Kenardan gidelim.
Aynen.
Hep beraber.
Buradan yukarıdan daha fazla bu kalkan
Koku.
Neyin kokusu? Ama sen böyle bir yağ
Evet. Ee, Uluabat Gölü başta Marmara olmak üzere bütün Türkiye için önemli göllerden bir tanesidir. Bu şekilde de çok yoğun bir koku var. Bu kokudan şu an burada duramıyoruz. Çok yoğun bir koku var. Yani kirliliğin kokusu genzimizi yakıyor şu an. Uluabat'a deşarj oluyor. Yani Uluabat'ı kirletmiş oluyor. <laughs> Maalesef biz kar beklerken burada bir e, felaketle, doğa kirliliğiyle karşı karşıyayız. E, köylülerimizin bize e, ihbarı üzerine buraya geldik. Burası Uluabat Gölü. Ee, Yaşayan Göl unvanına sahip Türkiye'deki tek göl ve uluslararası sözleşmeyle, Ramsar Sözleşmesiyle koruma aldığımız göllerden bir tanesi burası. Burası işte başta Küçük Karabatak ve Tepeli Pelikan olmak üzere onlarca kuş çeşidine ev sahibi yaptığı, burada kışladıkları, yuvaladıkları, üredikleri alan bu alanlar. Ve e, iklim kriziyle birlikte de çok ciddi kuraklık yaşadığımız şu dönemde, her damla su varlığımızı koruma altına almamız gerektiği bir dönemde bizim uluslararası sözleşmeyle koruma altındaki gölümüz ne halde görüyorsunuz işte. Buraya bir şekliyle e, bir firmanın e, atığı deşarj ediliyor. Buradaki deşarj sistemiyle bu e, kimyasal atık, bu kirlilik bütünüyle Uluabat Gölü'nü kirletiyor. Bu kirlilik de burada yaşayan kuş türlerini ve balık türlerini ciddi bir şekilde tehdit ed- etmek üzere. E, bu tehdit altındaki balıklar ve kuşlar buradaki yaşam hakkını yitirmiş oluyorlar.
Kesinlikle e, görmüş olduğunuz üzere burada ne fotomontaj var ne e, bir hile hurda var. Canlı yayınla burada kirliliği gözler önüne seriliyor. Burası az önce başkanımızın dediği gibi Türkiye'nin en değerli göllerinden birisi Uluabat Gölü. Sadece Mustafa Kemal Paşa'da yüz altmış bin dönüm küsürlü araziyi bu sularla suluyoruz.
Maalesef bu sudan dolayı ektiğimiz ürünler siz- sizlere zehir olarak geri dönüyor. Sadece sebze ve meyve değil, hayvanlarımız da bu suyu tüketiyor. Bunun önüne geçilmesi çok basitken hiçbir yetkili hiçbir müdahalede bulunmuyor. Bakın göl şu an e, gölde yaşayan canlılar yok olma tehlikesiyle karşı.